Evet, tek oltayla balık tutuşu. Abi bayağı bir hızlı çekiyor. Böyle değişik bir balık avlama stili var. Herkes normal oltayla, o ise ince misinayı atıyor. Biraz önce şu balığı yakaladı, kocaman. bir bir buçuk kiloluk bir balık. Bayağı bir kan aktı balıktan da. Abinin değişik bir balık avlama tarzı var. İlk defa görüyorum bu şekilde balık avlayan. Genelde olta ya da tırvırıyla, Japon oltasıyla avlıyorlar ama abi böyle dalgalı bir havada değişik bir sistemi var. Öyle avlıyor. Hızlıca atıyor. Üç kancalı bir oltayı ve balığı canlı canlı yakalıyor. Yani değişik bir tarzı var. Böyle sallıyor. Atıyor. Hızlı hızlı çekiyor. Yani ben böyle balık tutulmaz diyordum ama abi bizi madara etti. Sürekli atıyor böyle. Evet. Abi bir tane daha derya kuzusu yakaladı. Acayip bir şey var. Vallahi abi bizi mahcup etti yani. Değişik bir avlama stili var. on dakikada iki tane dev balık yakaladı. Abi bunların cinsi ne? Papaz kefali.
Ben terlik yakaladım.
Topaz. He.
Güzel bir adam yakalaya yakalaya terlik yakaladı.
Evet. İlginç bir av oldu.